Evet, İstanbul'dan herkese merhaba. Çokça konuşulan, uzun süredir beklenen Volvo 750 aracımız Tanju Akdoğan'a hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi araç donanımsal olarak, yapı olarak oldukça göz alıcı ve göze hitap eden bir araçtır. Çok yakında bir takım aksesuarlardan sonra Türkiye'de kilometre çevirmeye başlayacak. Buradan Tanju Akdoğan'a şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.